Bugün Anneler Günü ve Anneler Günü'ne özel anne böreği yiyeceğiz değil mi?
Börek. He.
Anne.
Anne böreği.
Ney bu? Saç böreği miydi?
Saç böreği, saç böreği.
Tamam. Müthiş bir börek yiyeceğiz. Tarifini de vereceğiz.
Patates böreği.
Başlayacağız ya şimdi, önce tarifi vereceğim.
He. Vereceğim. E, önce patatesi şey yaptık.
Ondan sonra... He.
E, soy yıkadık, doğradık.
<laughs> Onlar önce çektim, yanlış.
Çektim değil mi?
Neyse, önemli değil, sıkıntı yok.
Ha, tamam iyi.
Ama şimdiki e, şeyde onları vereceğiz.
He.
Sonra bu aşamaya tekrar geleceğiz yani.
He.
O anlamda söyledim.
Tabii tabii aynen öyle oğlum, aynen.
Hamurumu yoğurdum önce. Hamurunda şey var. E, su, un, tuz. Başka bir şey yok. İsteyen arzuya göre zeytinyağı, yoğurt da koyabilir. Ben koyuyorum hamuruna. Daha güzel lezzet veriyor. Burada da ayrıyeten sosumuz var. Ee, içinin malzemeleri, biberiydi, domatesiydi. Hep içinde. Orada da tekrar salçalı sosu var. Şimdi de patatesini soyup doğruyorum. O da ince ince doğranıyor. Şimdi patatesi doğruyorum şimdi. E, bu çiğden oluyor. E, içine kuru soğan da koyuyoruz. Ve e, sacda pişireceğiz. Kapatıp böreğimizi. Şimdi malzemeleri koyuyorum. Hepsi bir karışacak. Patatesi, domatesi, biberi. He.
Kayseri'ye mi özel bu?
Bu hayır, kayınvalideme şeyi tarifi bu.
Öyle mi? He, onun özel, onun özel.
Babaannemizin.
Babaanne böreği.
Aha, babaanne böreği.
Oradan sana geçti.
Evet.
Anne böreği devam ediyor.
Aha, aynen öyle.
Vallahi güzel. Ellerine sağlık şimdiden.
Babaanne.
Da şimdiye kadar öyle benim yaptığım yemekler falan filan hep hikaye yani böreğin yanında.
Babaanne böreği.
Canım olur mu? Onun da yeri ayrı.
Öyle öyle.
Görüyor musun?
Onu gece de yerim abi.
Neyi?
Sahurda da yerim.
Ha, kalırsa yersiniz.
Ha.
Kalırsa da hepsini yiyecek halimde yok.
Yok yani yaparız, kalırsa yersin diyorum ben de.
Vallahi.
O zaman da hamurlamayın da.
İnsan bak, insan bir şey değil mi? Bunu yiyince karnını gerçekten doyduğunu hissediyor ama yani böyle.
Şunu aç annem. Ört şimdi. Kuru.
Adam başı üç tane yesek.
Bir kişi.
Üç tane yersin tabii, üç tane canım yersin. Küçük yani. Of vallahi.
Ama Kayseriler hep şey yiyor ama.
Bu ama bir Bim'in unu, öbür şey
Hep hamur işi yiyor ama değil mi? Hep
Genelde ağırlık.
şeyin hamuru daha güzel, unu böreği.
hamur işi yiyor. Neyin?
Bu da güzel de bu pasta böreklik yani adam kıyamıyor Bim'in. Bu bizim un. Bim.
Reklam yapma abi.
Ha.
Şaka yapıyorum.
Ha, çekiyor mu ki? Ama niye diyor?
Şaka.
Demeyecek.
Ee, yok yok sen çekmiyor da yani birazdan çekeceğim, onun şeyini yapıyorum, provasını yapıyorum yani.
Şu patatesi daha karıştır, şey bunun bitmeden patatesi karıştıralım Ergin. Bu şey öbür patatesi de karıştıralım, hamur var.
Neyini karıştır?
Fişi çekelim.
Bu ne kadar şey değil mi? Hamur işine olan ilgi alaka Kayseri'de. Geçen gün hani Necmettin Nursaçan'ın programında izledik ya.
Hı hı.
Kayserili bir eve gittiler hani işte canlı yayın. Mesela kadın ne yemek yaparsa yapsın ama hep bir hamur işi var mesela.
Var.
Var mutlaka.
Hani et yapıyor yine bir ya mesela hamur işi var. Bir yaptığı ya börek ya bir şey.
Şimdi Kayseri'nin kültüründe hamur işi bu.
İşte her türlü hamur işi var ama onun dışında normal ana yemeğimiz var gibi.
Yani yağlaması şeyi olmadan olmaz.
Ben her türlü yemeği yapıyorum işte, bir bunları yapamıyorum.
Yani bunu da yapamazsın.
Bunu da yaptık mı artık zaten?
Canım bunu da yaparsan artık.
Ha?
Bunu da yaparsan olmaz artık. Yapma. Sen şurayı yapma.
O zaman,
Yok
Hadi
o zaman
makarayı
şundan bak.
sen bir restorancı olman lazım bunu da yaparsan.
<laughs>
Restorancı mı?
Ay.
Çeviriyorum anne.
Çevir çevir. Hah.
Ellerine sağlık.
Teş- Afiyet şeker olsun.
Anneciğim.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Süper olmuş.
Ramazan iftarınızı afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Babam hiç konuşmuyor bile.
<clears throat>
Çünkü yani çok sevdiği için.
Sen de konuşsana. Ellerine sağlık hanım desene ya.
Ellerine sağlık canım.
Oraya bak sen.
Niye oraya bakıyorsun?
<laughs> Ha, öyle.
Ben çok acıktım ben. Onun için dayanamadım, böreğe yumuldum.
Çok acıktı baban. Gerçek. He.
Kim olsa yumulurdu. Normal. Afiyet olsun.
Hep beraber olsun.